Survivor All Star'a çağırsalar gider misin? Bir daha.
Abi önce çağırmaları lazım. Şu anda çağırmıyorlar. Ee, bi- bilmiyorum. Yani All Star olacak diye böyle bir söylem var. O anki duruma bağlı abi. Şimdi sana evet demeyeyim, hayır da demeyeyim.
Bir kadro yapsan kimleri alırsın All Star'a?
All Star'a mı? Ya All Star şimdi bir, birkaç kez yaptıkları için e, yani şimdi aynı isimleri görmek isterler mi bilmiyorum ama mesela e,
Evet. Sen yap ya. All Star'ı sen yap. Senin All Star'ın kimlerden oluşur?
abi benim All Star'da mesela yani Hilmi Cem'in olması lazım, tamam mı? Turabi'nin olması lazım. Adem'in olması lazım. Ondan sonra e, Semih'i koyarım, tamam mı? Şu anda yorum yapan. Ona, Hakan olabilir. Yani ille böyle şey istiyorsanız.
Ya vallahi Serap bayağı gözünü korkuttu ya. Bir tane kadın saymadın ya.
Yani önce erkeklerden başladım abi.
He, niye?
Hayır önce şimdi yani yakın olduklarım önce şeylere baktım. Şimdi dur kadınlara geliyorum abi. Kadınlardan en başta kafada Nagihan'ı alırım. Tamam mı? Na Nagihan son, yani ama Nagihan şu anda yarışır mı bilmiyorum. Sakatlıkları vardı da. Ee, benim Survivor favorim Nagihan. Ondan sonra e, Seda Seda'yı alırım.
Hmm.
O ilk kız kızlardan.
Aha.
Başka kim vardı abi? Aklıma gelmiyor.
Eski şampiyon adayı Merve vardı.
Damla. Damla var. İki kere yarış.
Yani Damla olabilir. Şart olmamakla beraber Damla olabilir. Yani Damla iyi bir yarışmacı.
Merve Aydın var.
Merve Aydın olur. Evet, Merve Aydın olur abi. Ondan sonra başka
Kadınlardan en süper yarışmacı Sabriye.
Sabriye.
Sabri'yi de alırım abi. Sabri'yi de alırım. Lazım. Sabriye de lazım. Yani inanılmaz bir kas olur.
Evet. Yani işte aslında iki üç tane e, All Star çıkabilecek bir e, herkesin gönlünde bir e, takım var. Yani e, içine Nihat Doğan'ı da katmak lazım e, bu şeye.
Evet.
E, neydi?
He.
Futbolcu.
Çılgın Sedat. Yok. Ne?
Siyahi, siyahi futbolcu.
Han, Pascal.
He yatar mı?
Yok, yok, yok. Pascal, Pascal.
Pascal, Pascal.
Pascal.
Olabilir.
Evet.
Bak Pascal'ı da alırım. Pascal da olur. Yani onlar her türlü izlenir yani abi.
Evet. Yani bir e, <laughs> Yılmaz Morgül de gelecek.
O da lazım abi renk için bence.
Evet, İlkay. Gene saat bir on geçiyor.
Ee, evet. Soru çok ama süremiz bitti. Şeyler, yarışmacı, şeyler, sporcu arkadaşları Atakan'ı bekliyor.
Evet.
Ee, süremizi de doldurduk. Ne yapalım? Ne edelim?
Te- teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Yüreğine, gönlüne sağlık. Ee, eşine selam söyle.
Sağ olasın.
Ee, aslanı bizim için öp iki
Teşekkür ederim abi.
Evet, evet, evet.
yanağından.
Tamam abi.
Maşallah dileğimizi ilet.
Sağ olasın.
Saz dinlesin, uyusun. Saz, caz, naz.
<laughs> Şu anda uyuyor zaten abi.
İyi.
Bu arada matkaplı tatlının tarifini bekliyoruz. Bir, bir yerde paylaş onu, bize at.
Matkaplı tatlının tarifini YouTube'da paylaşacağım İlkay Hanım.
<laughs> Tamam.
YouTube'da paylaşacağım. Takipçilerim buradan baksana. Çok kolay bir tatlı. Ben de YouTube'dan görmüşüm zaten. Kendim bulmuş gibi anlatayım onu en iyisi.
<laughs> Tamam. Avatar Atakan'ı YouTube'da takip edin.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Atakan.
Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol.